Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu videoda biliyorsunuz ki yeni bir mod geldi. Firavun modu. Şurada birlikte görüyorsunuz Firavun modu. Ben hayatımda hiç görmemiştim. Eskiden P U B G'de var diyorlar. Eskiden P U B G'ye en az dört beş kez gelmiş. Ben P U B G ilk başladığımda şato modu vardı. Sonra kış modu geldi. Sonra şu panda modu ve en sonunda şimdi de bu Firavun modu geldi. Ve bu videoda arkadaşlar Firavun modunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir modmuş. Deneyip göreceğiz. Yani ben oyunun girişinde gördüm deve falan, yani araç olarak deve varmış. Firavun arabası falan var. Onun gibi şeyler var. Yani acaba nasıl bir şey? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu oyuna girmeden önce bu videoya like atıp kanalımıza abone olun. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Acaba nasıl bir şey? Oo, girişe bak. Aa, burada benim kartım var. Hocam nasıl bir şey ya? Arkadaşlar var ya, hiçbir zaman, yani hayatım boyunca hiç görmedim ha. Nasıl bir şey acaba? Tabi arkadaşlar bir tek ben bilmiyorum. Yani oyuna çok eskiden başlayanlar, yani beş yıl boyunca dört yıl boyunca oynayanlar bu modu biliyordur diye biliyorum. Çünkü oyuna tabi üç dört kez gelmiş. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Acaba nasıl bir şey? O ne ya? Bir dakika, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Şuralarda şato falan var. Ben bu girişi hatırlıyorum. Biz önceki moda girerken böyle giriyorduk. Hadi bit. Heh. Arkadaşlar bu mod çok değişik. Kimse gelmeden alayım şunları.
Oh beleş. Beleş gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce oyunum çöktü. O yüzden yayını durdurdum. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar gerçekten çok değişik ya. Ben aslında biraz da eski modu özledim. Bu zaman jeton ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Aslında bu mod birkaç Aslında bu mod birkaç gün önce geldi. Ama ben daha şimdi oynuyorum. Biraz önce arkadaşlar mesim çıktı yine. Niye mesim çıkıyor bilmiyorum. Tam internetin yanında sayılırım neredeyse. Ama altı kişi kalmış zaten, dördü biziz. Dalmayalım ya, bence dalmayalım. dört numara sen de dalma. Boş ver. Zaten bir tane kilim var. Bunun dışına çıkarsak ne olur?
Watch out!
Bura nere? Bura nere? Aha bir adam da burada. Hadi gaza geldim. Adamı öldüreceğim. Keşke kaskını vurmasaydım. Kaskının yarısını kırdık zaten.
Awesome. Thanks.
Evet aynen. Tam düşündüğüm gibi yarısını kırmışım. O diğerine, o diğeriyle de siz uğraşın ya.
Watch out! Watch out!
Arkadaşlar yani gerçekten bu mod bayağı değişik olmuş. Buranın herhalde ortası falan da var. Evet ortası da var. Ama şu an gitmeyeceğim çünkü herhalde bir, yani şu anda bir kişi, yani bir tane kişi kaldı. Onda gerçek olduğunu düşünüyorum. Gitmek istemiyorum. Bu var ya gerçekten ben bir önceki moda göre bunu daha çok sevdim. Var ya her tarafta şey var. Loot var. Her taraf loot dolu. Bak. Sadece buraları saysam en az on tane bomba çıkar. Zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz falan yani on tane bomba çıkıyor. Şu zaman e, neymiş? Altın zırh nişanı mı? O, onun gibi bir şey de almışım. Zaman jeton ne işe yarıyor acaba? Şunu basalım.
Bir ortaya gidelim, ne olacak? Arkadaşlar ortada böyleymiş. Aç diyor. Bekle dur dur dur. Önlem önlem. Sis bombasını atalım. Adam herhalde orada.
Awesome. Awesome.
Helal lan. Hayır alamazsınız, alamazsınız. Bunlar benim eşyalarım. P doksan. Hiçbir şey kalmadı ya. Hepsini bitirdi bunlar ya. Hiçbir şey alamadım. Bir dakika. Bu ne? Belki kullanmayacağım. Böyle bir bıçak da varmış. Aa, onlar buraya geliyor. Bunlar ne iş yarıyor? Ve gitti bunlar. P doksan aldı. Diğer başka eşyaları da aldı. Hiçbir şey kalmadı. Ben bunları alabilirim sadece. Hiçbir şey alamadım. Geri sarma bıçağı yükseltme malzemesi.
Awesome. Thanks.
Bu ne? Ben niye her şeyi açıyorum? Anlamadım lütfen sadece. Ne dedi anlamadım ben. Hiçbir şey anlamıyorum. yirmi saniye sonra bir şey mi olacak? Evet, yirmi saniye sonra bir şey oluyormuş. Ben altı x'i nerede buldum? Bakalım, tam isabet. Tam isabet. Ne geldi? Bir dakika bir dakika, ne geliyor? Ha, bu herhalde bir şey bizim zırhımızı tamir mi ettiriyor, öyle bir şey herhalde. O buradaki detaylar mükemmel.
I got supplies.
Aa şey, buranın süresi vardı doğru ya. Arkadaşlar buranın yedi buçuk dakika, yani arkadaşlar bu arada buranın yedi buçuk dakikalık kalma süresi var. yedi buçuk dakika sonra bizi buradan atıyor herhalde otomatik. Eşyalarımız tamam mı?
Let's go.
Mermiler falan da tamam, her şey tamam. Şuradan bir iki mermi alayım, ne olur ne olmaz.
Help. I need a stock.
Evet, yirmi üç saniye. Biraz dükkan jetonu toplayalım ya, ne olur ne olmaz. Bir şey diyeceğim, bu ne ya? Bu da ne? Oo, bu güzel saklanma yeri ha. Burada güzel saklanılır. Aa, buradan istediğimiz zaman geri dönebiliyoruz. üç saniye, iki saniye, bir saniye.
Please recall me.
Evet arkadaşlar, mod yok oldu.
Got it.
Şu bir numarayı da kaldıralım ya.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Evet, bir numarayı da kaldırdık. Vazifemizi görev, yani yerine getirdik.
Watch out.
Çantamız da dolu.
Watch out. Help.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Awesome. Awesome. Help.
Nerede bu adam?
Please recall me.
Hayır.
Got it. Got it.
Oh, kaldırmam varmış. Çabuk kaldır, çabuk kaldır, çabuk kaldır. Lütfen gelme abi, gelme abi, gelme abi, gelme. Aa, bu benim beni öldürdüğünü zannediyor. Üp. İşte böyle olursun. Bu bile daha iyi ya. Holo bile altı x'ten daha iyi.
Please got recall me.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. on dört kişi ne ara kaldık biz?
Awesome. Awesome.
Uuu, aa deve. Arkadaşlar deve var diyordum. Ve dur şu iki numarayı hemen kaldırayım. Sonra hemen deve, deveyi deneyeceğim. Nasıl bir şey acaba?
I'm recalling a teammate.
Hayatımda ilk defa, evet, hayatımda ilk defa P U B G'de deveye biniyorum.
Thanks.
Bir bak, bir bakalım. Bakın deve. Deveye binelim artık. Altın sarap, zıpla, malzeme arama. Malzeme arama nasıl bir şeymiş bir bakalım. Yakınlarda malzeme bulundu. Aa, bu şey eşya bulucu. Eşyaları da buluyor bu. Bakalım hızı ne kadar.
Bildiğimiz at kadar hızlı koşuyor.
Awesome.
Hatta bir şey değil mi? Bu attan da hızlı koşuyor. Bu nasıl bir araç? Var ya, araba gibi. Ama şey, her her araçta olduğu gibi, her hayvanda olduğu gibi bunun da şeyi var.
Help!
Canı var.
Watch out!
Ve ıı, kilometresi var. Belli süreden sonra benzini bitiyor. Kaldırabilecek miyim? Ah, yetişemedik be. Abi özür dilerim, kaldıramadım seni.
Help!
Bir şey değil mi? İki numarayla ben kaldık. Evet, iki numara katili öldürdü. Tebrik ediyoruz. Zıpla. Nasıl zıplıyor? Oh.
İki numara, gidip de vursan adamın kendisini kaldırmasına niye müsaade ediyorsun? Tek kişi zaten. Ben hepsini öldürdüm. Bir kişi var orada.
Var ya, ben gitmeyecektim oraya ya. Arkadaşlar hepsi benim suçum. Adam nasıl o kadar hızlı alıyor? Zaten iki numara tek kaldı. Bunu da kazanacağım yani, hiç düşünmüyorum. Bakayım başarısına. Ya benim kadar bir şey.
Awesome. Thanks.
Öleceksin ya. Uf. İki numara ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Uf ya, kaybettik ya. Ama oyunda bana çok az artı verdi. altı ne? altı. Sadece altı tane artı verdi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Firavun, e, Firavun modunu denedik. Firavun modunu denedik arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Özellikle e, modunda var ya, bir dünya loot vardı. Arkadaşlar Firavun modunu oynamanızı tavsiye ederim. Bayağı bir e, eş yani bayağı bir loot var orada. Tabi oraya çok fazla kişi atlıyor. Yani her modda olduğu gibi. Yani bayağı güzel bir moddu. Yani on üzerinden yedi veriyorum çünkü yani yedi vermem nedeni eski moddan daha kötü olması. Yani neden yedi verdim? Çünkü yani bayağı bir loot var ya, o yüzden yani, yoksa beş, beş dört verdim yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video like atıp kanalımıza abone olduysanız görüşürüz. Bay bay.